Merhabalar, ben Akınal'ın Genç Tasarımcı takımının kaptanı İrfan Berat Özaslan. Şimdi size drone'umuzdan bahsedeceğim. Drone'umuzun altında bir adet telemetre haberleşme amacıyla kullanılmak için bulunmaktadır. Ayrıca onun yanında bir adet ultrasonik sensör, yerle olan mesafesini ölçmek için bir tane de kızılötesi kamera bulunmaktadır. Kızılötesi kameramız çığ, afetsel gibi olaylarda kaybolan insanları ısısıyla havadan görerek bulmaktadır. Son e, devamında ise drone'umuzun üst kısmında bir tane normal kamera bulunmaktadır. Normal kamera ise hastanın doktorla iletişimini sağlamaktadır. E, hasta, doktorumuz hastayı görmekte ve neye ihtiyacının olduğunu söylemekte. Hasta ise ilk yardım kitinden o malzemeyi çıkartıp kendine uygulayabilecek durumdaysa uygulamakta. Eğer uygulamayacak durumdaysa drone'umuz ona uygulayabilecek bir insan bulup uygulamasını sağlamaktadır.
Merhaba, ben Akınal'ın Tasarımcı Gençleri Takımı üyesi Yağmur Şahin. Size projemizin yerlilik ve özgünlük kısmından bahsetmek istiyorum. Projemiz sadece bilinci açık olan hastayı değil, kendi kendine ilk yardım yapabilecek durumda olmayan hastalara da yardım etmektedir. Üzerinde bulunan kızılötesi sensörler sayesinde bir metrekare içinde bulunan insanları tanıyacak ve onlara yardım haberini götürecektir.
Merhaba, ben Akınal'ın Tasarımcı Gençleri Takımı üyesi Asya Şimşek. Yaptığımız literatür taraması ve araştırma sonucunda yapılan ilk yardımda hastanın kurtulma şansı yüzde altı ile yüzde elli beş arasında değişmektedir. Bunun doğrultusunda hastaya yapılan ilk yardımın hızlı ve doğru olması çok önemlidir. Çeşitli sebepler nedeniyle ilk yardıma vaktinden önce yeterince hızlı ulaşamayan hastalar için ilk yardım büyük önem taşımaktadır. Doktor drone'umuz etrafında ilk yardım olanağı bulunmayan hastalar için de ilk yardım olanağı yaratmaktadır ve bu can kayıpları en aza indirilmektedir.